Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte serimize devam ediyoruz. En son soyulmamışız. Oyunu kaydetmediğim için öyle olmuş. Devam. Ben şöyle bir değişiklikler yaptım arkada. Bir iki değişiklik yaptım şeyden dokuz dolarım kaldı. Bitcoin'leri sattım. Sattım derken böyle satışlar var ya, ondan sattım. Sonra şöyle ben şöyle. Bugün kafayı, kafayı açacağız. Böyle bir iki bin lira olsun öyle kapatacağım. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Açıl kapı açıl. Ee, gel süpürge. Şöyle sil sil. Böyle bunların yerlerini falan değiştirdim de. Buraya da böyle böyle bir değişiklikler yaptım. Böyle yerlerini değiştirdim falan, P S'yi buraya koydum. İnternet kafeyi açacağız. Tamam, temizlendi. Şunu bir açalım. İnternet kafe açık arkadaşlar. Gelin. dokuz liraya da bir şey yapamayız o yüzden. Bir bilgisayara bir oturalım. Polis denetlemesi gelse ne olur? Gelse ne olur ki? Bitcoin'leri ben böyle şu silah var ya, satış silah, ondan sattım. Merhaba polis abi. Saat kaç bu arada? Saat on iyi. Abi burada açık yazıyor. Geleceğiz mi? Ha? Aferin abi, bu arada girince kapıyı kapa. Bakın burada laptopumuz var abicim. Burada P S ve bunlardan var. Bakın ne oluyor lan? Bugün artı on sekiz izleyenleri döveceğiz arkadaşlar. Yani artı on sekiz böyle bir şeyler yapanları döveceğiz. Böyle şey yapanlar varmış. Bakalım bakalım, evet. Aferin. Ben daha yeni öğrendim. Böyle internet kafeye gelip artı on sekiz şeyler yapanlar varmış. Bu onların yapanın kafasına bundan böyle haydarlan bam diye vuracağız.
Ee, abicim fazla para gelir he. Aa, P U B G oynuyor. Lan yo, P U B G değil vardı ya böyle P U B G. Sar sarhoş mu? Ya sarhoş ya. Döndür bize, bize döndür, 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 döndür. Tamam ya. Ben de diyorum bunlar neden şey yapmıyor, girmiyor. Haydar gelecek mi? Hırsız girmişim bakalım. Eksik var mı? Yok. Bu adamda ne var? Tamam. Tamam arkadaşlar, kapa şunu. Kapayabilir miyim? Kap. Kapa ha. Kapa. on bir kırk iki. Geç abla, geç geç geç. Sarhoş buraya mı geliyor? Bodyguard sarhoş buraya girmesin. Girerse bu senin kafana yersin. Aferin lan. Getiremem kardeşim. Çünkü mutfağı açmadım. Of, dur. bin dört yüz otuz sekiz. Ee, açacağım burayı, açacağım, durun açacağım. Ee, buranın bir soğukluğuna sıcaklığına bakar mıyız? Aferin abi, gel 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 abi gel. Aferin. Geç abisi. Böyle Haydar'la karıştırıyorum da. Geç abisi. Şöyle bakalım. Bu altı on sekiz mi? Ben anlayamadım da yok ya, altı on sekiz değildir. Ee, bir şey diyeceğim. Gel abi gel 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 vatandaş gel. beş dakikaya bin yedi yüz seksen. Geç abi geç geç geç. bin yedi yüz seksen lira. Abi bin dokuz yüz yirmi beş lira. Oh. Para para. Abi benim gözüm seni tutmadı. Abi. Otur abi. Evet. Tutmadı dedim. Abi ya.
Artı on sekiz izlenilmeyecek bunda. Anladınız? Filan burası tam tam. Hırs falan girdim ben oraya ayarlarken ayarlarken. Ne bakıyorsun? Hırsız. Kapalı kapalı. Kapalı. Açıyor haydi aç aç aç. Gel abi gel gel. Gel abi gel. bin dokuz yüz yirmi beş lira, haydi iki bin yapalım şunu, haydi gel abi. Gel vatandaş. Aferin. Aferin. Abi senin gözün tutmadı bak. Senin gözün tutmadı. Hmm. Burayı benim gözüm tutmadı. Hep bunu oynamaya gelmiş iyi. Ya on sekiz şeyler yapmıyorlar. Bir şey diyeceğim. İnternet kafe açık. Gel abi gel gel. Gel abi. Gel. Of iki bin dört yüz kırk iki. Geç abi geç. Ben sana açayım otomatik hizmet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne yapıyorsun abi ya? Zıpladım lan. Ee, gelecek var mı abi? iki bin dört yüz kırk iki üç bin yapar mıyız be? Haydi bir üç bin lan. Gel abi gel gel. Abi bak. Şimdiden uyarayım. Artı on sekiz izleyecekseniz buraya gelmeyin, kapınızı haydarla karşılıyorum bu arada sizi. Hmm. Ne oldu lan? Ee, hmm, iyi. Artı on sekiz izleyecek yok filan. Gel vatandaş gel gel. Ee, ben üç bin beş yüz altmış altı lira var şu an. Ee, bir laptop daha kursak iyi olur. Kurarız. Bu, bu birazcık daha, saat kaç? üç. Geçer bunlar. Kapalı yapacağım biraz. Şunu şöyle koy. Kapa abi, kapa kapa kapa. Otur abi, bir laptop kuracağız. Ee, laptopa bas. Laptop kuralım bir. Değil mi? Laptop iyi olur. Ee, ee, Zaman or, zaman or, zaman oradan. Bir laptop koyarız be. Hadi be. Bir, bir laptop. Hadi be. Parayı uygun kullanmak istiyorum. Şunu alacağım o yüzden. Şunu alacağım. Bir de masa alacağım şu. Tamam abicim. Doğru, artı on sekiz izleyen var mı ona göre. Ona göre Haydar'ı bir alalım bizi. İyi, bunu kullanmamışlar. Ee, abisi bakalım. Aferin aferin. Böyle devam, aferin be. Böyle ya. Bir kişi geldi artı on sekiz isteyen. O da kötü bir insandı. Laptop geldi, laptop. Bu herhalde koltuk değil mi? Evet. Şimdi bu da böyle. Bunu da böyle atsak mı? Ezber. Ne yapıyorsun be masa? Sen masasın. Şunu şöyle koysak dön. Abi dönesiye kadar dünya döndü. üç yüz altmış beş gün geçti be. Ee, döneceğim mi? Döneceğim mi? Tamam. Hmm. İnternet kafa gelişiyor. Döndür döndür. beş yüz yirmi dört mü? Abi şimdiden bin lirayı tamamladık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. bin lira tamamlandı bile. Ee, bunu da buraya koysak tamam. Bu da tam oldu. Tamam. İki tane laptopumuz var şu an. Kapa kapıyı. Haydar bir gel oğlum. Haydar gel. Aferin Haydar. Haydar bir şöyle bir bakalım. Artı on sekiz yap. İzleyen var mı filan. Aferin, araba yarışı oyna. Araba yarışı güzeldir arkadaşlar. Ee, ee, şöyle bir geçsin burası. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Geldim arkadaşlar. Ee, çalınan bir şey yok mu? Yok. İyi. Yorucu bir gün. Telefon kulesi lan burayı uçmuş abi.
Sarhoş buraya girebilirse ağzına vururum ben korumayı. Of iki bin yüz yirmi dört. üç bin lira gelsin bir, bir laptop daha kuracağım. Bu odayı komple laptop odası yapacağım. Şuraya da bir laptop kuracağım. Ee, başka nereye laptop kurabilirim ki? Bir tane daha laptop kuracağım. Sonra bitti. Ve arkadaşlar bugünlük de. Gel abi gel. Gel gel. Abi kapatacaktım, müşteri geldi. Bu ne abi? Abi bu polis değil mi şimdi? Lan asker adam, asker asker. yüz kırk dört iyi. Bu laptopa neden hiç kimse oturmuyor? Arkadaşlar şimdi ben bunu kapayacağım. Bu internet kafeyi. Kankacığım veremiyoruz. Mutfak açık değil. Mutfak. Mutfak. Arkadaşlar ve internet kafe kapanma zamanı değil mi? İlk saat olmuş daha daha. Aç aç. Adam kapının içinden geç, ben kaparım. Gel gel. Gel. Gel hırsızcığım. Gel hırsızcığım gel. Gel bildi. Gel bildi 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 bildi. Ne oldu, giremedim mi bildi? Kapalıdır arkadaşlar internet kafe. Bu saatten sonra. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geliyorum. Ve bye bye.